Merhaba arkadaşlar. Bakın Buğlem bu ne?
Pamuk şeker.
Wow, pamuk şeker makinesinde Buğlem pamuk.
Sıkı tutunun toplar.
Wow, Buğlem kocaman oldu, sıkı tutunun toplar. Wow, bakın pamuk şeker makinesinde pamuk şeker yaptık. Bunu kim yiyecek?
Ben yiyeceğim.
Anne yesin. Anne yesin ya Buğlem, olmaz mı?
Ben.
Ben yiyeceğim. Hayır, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ay ya, ben yesem ne olur?
Hayır.
Beraber yesek.
Beraber yiyelim.
Olur.
Beraber olur mu?
Olur.
Ha, beraber yiyebilirmişiz, tamam. O zaman beraber yiyelim. Hayır, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Merhaba.
Tamam, beraber yiyelim arkadaşlar. Paylaşmak güzeldir değil mi Buğlem? Biz paylaşacağız. Pamuk şeker <gasps> çok güzel, kocaman oldu bu ya annesi.
Benim bence kokuyor.
Nasıl kokuyor? Ne gibi kokuyor?
Benim pamuk şeker kokuyor.
<laughs> Evet. Pamuk şeker kokuyor.
Baba sana geliyor mu kokusu?
Evet, bana da geliyor. Arkadaşlara da gidiyor mu acaba kokusu? Bence gidiyordur, değil mi? Buğlemci de gidiyordur bence. <laughs> Şöyle tutmazsam ses yapıyor. Bak tuttum.
Ha, tamam, tutayım ben.
Ha, tutar mısın annesi? Evet, bakın arkadaşlar kocaman oldu. Çok güzel gözüküyor.
Buyurun baksana.
<gasps> Sıkı tutunun toplar. De bakayım nasıl?
Anne bak şurada tutu var.
Nerede?
Sen sıkı tulumunu toplar da bakayım bir.
Sıkı tutunun toplar.
<laughs>
Bak şurada tutu var.
Evet, köşelere yapışıyor yapışıyor ya. Kocaman oluyor. Çok güzelmiş.
Bak şurada tutu var.
Nerede? Burada mı? Wow, bakın her yerde pamuk şeker var. Pamuk şekerci. Pamuk şekerci. Sen misin yoksa? Ay, Buğlemmiş.
Bugün beraber
Tamam, beraber yiyelim. İlk önce kim ısıracak? Baba. Evet, baba. Değil mi? İlk önce baba.
hepimiz.
Hepimiz mi ısıralım? Tamam, hepimiz ısıralım. Pamuk şekerimiz oldu herhalde artık, annesi var daha mı?
Herhalde oldu artık.
Evet, ver hadi Buğlem yesin bakalım artık. Nasıl yiyormuş bakayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bırakma annesi taşıyı. Evet. Heh. Ya bakalım Buğleş nasıl yiyorsun bakayım. Bakayım bakayım, ısır bakayım. Isır. Isır ısır. Isır, hayır ısır, önce ısır. Vaa, pamuk şekerci Buğlem. Ay daha hala çıkıyor mu annesi?
Evet.
Vav, daha hala çıkıyormuş Buğlem ya. Ay, kim yiyecek bunu?
Ay ay.
Buğlem, Buğlem yesin.
Hepimiz beraber.
Sen ye, sen ye. Senin çocuklar için bu. Babalar yemez bundan pek.
Teşekkür ederim. Oo, teşekkür et annene.
Teşekkür ederim anne.
Afiyet olsun anneciğim.
Annesi Buğlem pamuk şeker yiyecek.
Bir daha toplayayım.
Görüşürüz. Aa, Buğlem.
Görüşürüz yapsan.
Aa bak bak gökkuşağı gibi olmuş daha. Daha hala çıkıyor. Gördün mü? Daha hala çıkıyor ya.
Benim annem ya.
Ay sandalye düşer, yaramazlık yapma. Ama biz sana pamuk şeker yaptık, sen bize yaramazlık yapıyorsun.
Kapatalım artık.
Hadi bay bay yap bakalım. Sen de pamuk şekerini yemeye yer.
Bye. Bye bye.